Evet. Sefer bir şey söylemek. Son özet ne düşündüğümüzü. Şu an şeyde yapıyoruz. Ee, Umut Tüneli'nden çıktık. Solumuz havalimanı. Var bir kırk beş dakika yürüme var.
Aynen kırk kırk beş.
kırk beş dakika. Böyle bayağı bir ta- tarlalardan geçeceğiz. Dur şöyle yapayım, sen de gözük. Ee,
Şu an bir orta bölüm gibi bir yerdeyiz. Sırp Cumhuriyeti ile Bosna Hersek'in iki tarafında yaşadığı bir yerdeyiz. Ama Sırpça yazılar ağırlıklı. Gelirken Sırp Cumhuriyeti'ne hoş geldiniz yazıları vardı. Ama plakaların hepsi Bosna plakası. Karışık bir yer. Bor Tüneli'nden geldik.
aynen.
Baktık, gezdik. Var zaten videoda. Şimdi dönüyoruz. Uçağa gideceğiz. Kaç dakikamız var?
Yani saat kaç?
Üç buçuk saat. Daha var.
Ha, tamam var var aynen.
Yetişiriz.
Ee, şöyle bir anekdot. Taksiyle gelince havalimanına e, şey taksicinin yaşı elli idi. Adam işte sohbet ettik nasıl olduğunu. Öncelikle yani sırayla e, şey soru söyledik ona, hani ne kadar kazanıyorsun? İşte ayda altı yüz euro, yani bin iki yüz mark ortalama kazanıyorlar.
Evet.
Yani belki asgari demiştir, belki asgarinin biraz daha fazlasını demiştir falan. Burada tarlaları da göstereyim.
Seralar falan var.
Seralar var böyle etrafta komple. Şimdi şöyle, yani Zafer ne düşünüyorsun? Pahalı mı, uygun mu? Bosnalılar için nasıl, bizim için nasıl?
Yani <clears throat> Türkler için gezilecek bir yer zaten de. Yani ne pahalı ne ucuz. Turistler için para yani normal bence ya.
E şimdi turistler için normal, lakin Bosnalı için Bosnalı için sıkıntı.
Normal. Ama yaşayanlar için biraz sıkıntı.
Zaten Türkiye her türlü her şey her şeyimiz pahalı da. Ama sen bin iki yüz mark aldığını düşün. bin iki yüz yani ünite olarak onu düşünelim. E yediğimiz şey on mark.
Evet, ortalama on marka güzel bir şey yiyebilirsin yani.
O on. Yani yüzde biri kadar. Yüzde birinden hadi daha fazla.
Bu K F C'de menüler falan on, on bir, on iki mark ve daha fazla tabii artıyor.
İşte hadi taksi on sekiz ma, ma, on sekiz
O civar. Taksi mesela şöyle söyleyeyim, nereden nereye? Ee, Ataşehir Kadıköy arası Türkiye'de kaç tutuyor? seksen falan tutuyor. Burada da kaç para tuttu? yirmi, yirmi mark tuttu değil mi?
y-, yok beş beş on.
Hayır, o otobüs ya.
Sen ne diyorsun?
Taksi. Taksi yirmi mark tuttu.
on yedi mark. on yedi mark tuttu. on yedi.
on yedi mark kaç?
Tam yirmi de değil. İlk
yüz yetmiş lira yani.
Yani çok pahalı.
yüz yetmiş. Pahalı, çok pahalı.
Orası çok pahalı.
Bir de küçük bir şehir.
Şeyler çok pahalı. Mazot bizle aynı ya. Mazot bizle aynı. Benzin bizle aynı.
Bir şö-, şöyle bir, e, araba kiraladık. Araba kirala, bu arada araba çok ucuz.
Kiralamak çok ucuz. Çok ucuz.
Yani kaç? E, dört yüz yetmiş beş T L tuttu bir günlüğüne. Güzel de bir araba, hani şey konforlu, sıkıntı yok o bakımdan.
Ama bir neredeyse o kadar da bir benzin tuttu yani.
Ha, onu diyeceğim şimdi. E, bilenler için yani çok böyle ekonomik bir araba. Sadece bir diş gitti. Bir dişi doldurmak için, hani çünkü şey do-, dolmuş şekilde aldık, dolmuş şekilde teslim edeceğiz. otuz mark tuttu, yani üç yüz T L. Pahalı. Yani bir, bir aslında Türkiye ile eşit gibi. Türkiye bir tık daha pahalı olabilir. Ya Türkiye'nin çok şimdi bilmiyorum artıyor mu azalıyor mu hani.
Litresi iki nokta altı marktı. yirmi altı lira. Türkiye ile aynı işte.
Ya yine sorunlar var. Sorduk işte yine korupsiyon, yine ha, korupsiyon anlamını diyecektim. Şey, e,
Ne oluyorsa.
o pitbull var ha. Pitbull mu?
İşte buyurun, ne bileyim.
Evet. Ya bir de şöyle devam edelim hani taksici muhabbetine. Adam elli yaşında işte konuşuyor yani yine çat pat İngilizce konuşuyor. Ya biraz sen tutabilir misin?
Tabii.
Ee, konuşuyor adam ve on sekiz yaşında on sekiz yaşındayken fotoğrafını göstermiş. doksan ikide başlamış eline bir keleşle savaşmaya Sırplara karşı. Yani bu adam elli yaşında. Bana göre elli yaş erken bir yaş. Küçük bir yaş.
Benim babamdan küçük işte.
Evet. Ee, ve adam dört sene boyunca savaşmış aga.
Ve iki tane de kurşun yediğini söyledi tabii.
İki tane kurşun da yedi. Fotoğrafını da çektim. Hepsini zaten Instagram'da arşiv şeklinde koyacağım.
Bu ara buradaki şeyi de göstereyim.
Evet, göster göster.
Bir cami var küçük bir.
Ya acayip bir olay. Bakın sağ soldan birçok ülke etkilendi. Hani Afrika'dan tutun, UNITA, Enpal, ya zaten Yugoslavya, Tayland bölgeleri, Avrupa vesaire, Amerika. Lakin bu bir savaştı, iç savaştı. Türkiye bir iç savaş yaşamadı. Türkiye'de bir, bir siyasi sorunlardan ötürü o doğan bir sağ sol lobu zaten dünya etkilendi. Ama burada dört sene boyunca savaşmışlar. Yani o kadar büyük bir travmatizma ki. Ee, yani görüntüler de var. Zaten biraz çektim direkt ben. Nasıl hani binalardan füzeler patlatıyorlar. Ya bu bir de şey yani bir, bir iki fraksiyon, bir iki sivil arasında hani devletin pis işler yaptırma durumu değil. Bayağı Bosnalılar hani Sırp'ın işte tanklar, işte roket atarlar falan bunlarla bayağı savaşmışlar ve çocuklar daha on sekiz yaşında o, o an yani.
Hala kalıntıları var şeylerde.
Kalıntıları var evet.
Şehirdeki evlerin Şeyleri, dış cephelerini hala yapmamışlar yani. Hala mermi izleri duruyor bazı yerlerinde.
kırk yaşında bir çocuk yani sekiz yaşında yaşıyor o savaşı. Şu an kırk yaşında biri pardon.
Evet evet.
sekiz yaşında bir çocuk olarak yaşıyor o savaşı. Öyle yani çok işte mezarlıkları istersen çek. Bir de biraz yüksek çeksen Sefer. İnsanlar daha iyi etrafı görecek. Vlogger olmak kadar zor şey hocam.
Burası Müslüman mezarlığı.
<laughs> Gerçi şaka yapıyorum. Ben aşağı doğru çekiyorum. Yalın yalın şey ya. Müslümanların yalın şeyleri, mezarları.
Bu arada ülke çok iyi bu din konusunda. Her din mensubu var ve rahatça yaşayabiliyor dinini. Yani kiliseler, mescitler işte neyse, camiler, sinagoglar falan yan yana da olduğu görülüyor.
Yani şöyle bir yandan ezan çalıyor, bir yandan işte kilise çanları çalıyor.
Evet.
Hani güzel tatlı bir e, eklektizm var. İnsanları, ya erkekleri şey değil böyle berdo, kaba değiller. Kadınlar çok güzeller. Ee, böyle hani bir kılık kıyafette karışma durumu yok. Yani kapalısı var, açığı var. Ee, erkeklerde de keza aynı durum. Kimse kimseye karışmıyor. Çok güzel bir şey içerisinde. Herkes bir harmoni içerisinde. Ha, kelimeyi buldum. O yönden çok beğendim. Biraz e, muhtemelen hayat kalitesi sıkıntı olduğu için ekonomik olarak biraz orada bir gelme bir yorgunluk var, bir üzüntü var, bir şey var. Yani çok böyle açık, open mind değiller. Ee, bir de dediğimiz gibi şimdi normal karşılaşacağımız bütün insanlar hani bu önümüzdeki şey kapalı mı bariyer?
Biz yanlış yerden mi gidiyoruz? Evet, biz şuradan gideceğiz. Burası herhalde havaalanının şey.
Havaalanı sağ alanı içerisinde galiba, evet.
Şuraya göstereyim.
Ben, ben tutayım mı elini oğlum?
Evet, ben yoruldum.
Ee,
Aa bak abi, şunu hemen göstermen lazım.
neyi?
Üstteki yazılan yazı Boşnakça, altındaki yazılan Sırpça yazının üstünü karalamışlar.
Yani ha şöyle burada. Şimdi burada dediğimiz gibi şey bölge olduğu için çektim. Şimdi burası hani ortak bölge olduğu için hani bana şöyle geliyor. Tabii tarihi bilmeden konuşuyorum. Çok böyle yoruma kaçıyor ama ya hani biraz barışın aranızda, şey yapın falan ama abi yani görebileceğin her insan savaşmış, zor bir şey. Hani onları atlatmak. Zaten bu şey Umut Tünel'in önünde de hep böyle kurşun izleri vesaire vardı. Yani kısaca Bosna Hersek bir Türk olarak, bir Türk yani şu an bizim için gezmek zor olduğu için hani ekonomik olarak rahatlıkla gezilebilecek bir yer. Çünkü uygun biletler de var. Uygun bir e, Airbnb'ler yani, yani kiralık evler de çok uygun. Doğası var. Doğası müthiş hatta e, dağlık, dağlık tarım alanları, bir de büyük bir e, tertemiz bir göl. Mostar bölgesi, Mostar Köprüsü, Mostar'a doğru giderken ki manzaralar gerçekten müthiş. Bu dediğim bütün unsurlar bir arada. Ben normal hani şey orman insanı değilimdir ama çok etkilendim. Yemekleri, yemekleri işte neydi?
Cevapi,
Cevapi, bir de sosaç.
sosaç falan vardı ve çok güzeldi tadı.
Sosaç. Bilenler
Mostar'dakini sosacı çok beğenmedim de bu Bosna, Saraybosna'dakini beğendim ben.
hani Saraybosna'daki old e, yer var. E, baş çarşı. Baş çarşıdaki e, yemekler güzel, onu öneririz.
Başçarşıda bir yer var.
Öyle arkadaşlar, yani Bosna Hersek mutlaka gezip görmeniz gereken bir yer.
Tabi böreği möreği de var da ben yemedim, sen yedin mi?
Böyle ben yedim. Niye yemedin ya? Aldım iki tane de falan.
Nasıl?
Ya dolu, içi dolu. Şimdi şöyle bir şey var. Buradaki böreklerin böyle e, hamuru yani karbonhidratı küçük ama içi doluydu. Şeyde ise Arnavutluk'ta ise şeydi, biraz daha pizza gibi börek düşün. Büyüktü böyle. Pizza dilimi gibi. Öyle. Hadi biz de dönüyoruz.
Burası da Macaristan şeyi değil mi? Askeri alan.
Burası iyi, bir de burası İmak alanı. İmak Dağı öyle bir şeydi. İmak Dağı'ydı. Ha burada e, bilmiyorum onu demiş miydim? Askerler, ha demiştim onu, doğru, köprüde. Askerler var. Burası askeri alan. Muhtemelen koğuşları falan da burada. Dönüşümlü periyodik olarak altı ay boyunca e, iki yüz Türk askeri kalıyor burada. Muhtemelen çünkü Polonya askerleri de gözüküyor. Bu arada Po Macaristan, evet Macaristan bayrağı var.
Macaristan da var yani.
Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama ama Pol, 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 Polonya Polonyalı askerler nasıl denir? Polon askerler.
Poland. <laughs>
Pol nasıl denir? Polonyalı asker denilmez.
Polonyalı askerler işte ya. Polonyalı.
Polonyalı mı? Polon
Polonyalı.
Polonya askerleri. He?
Ne fark eder abi ya?
Ona takıldım da ama onlar jilet gibiydiler böyle.
Evet. Bayağı iyi duruyorlardı.
Adamlar adamlar kaslı böyle uzun falan gözlükler.
Birkaç tane Türk askeri gördük.
<laughs> Aynen.
Tam bir tanesi sağlamdı. Bir tanesi çok sağlamdı.
Bir tanesi çok sağlamdı evet. Böyle İngilizce biliyordu, disiplinliydi.
İngilizce İngilizce de biliyordu da. İki tane gördük. Deniyor gibilerdi yani.
Hani böyle yürüyoruz ya böyle ağzından sakız yürüyor falan.
Kusura bakmayın.
Bir şey sorduk. Yani bize böyle bakıyorlar. Dedik ki hani böyle sessizce. Yani dedik ki neresi işte War Tünel. Böyle bakıyorlar. O sefer dedi ki siz Türk müsünüz? Ha, Ama diğeri, o diğer o bisiklette git, gördüğümüz ilk asker müthiş bir abi, müthiş bir müthiş bir abiydi. Şey, hatta dedi ki ihtiyacınız falan var mı falan. Ya herkes söyler de insan bir ısınıyor be. Bir ısınıyor be.
Evet.
Evet, var mı son aktaracağım bir şey? Kapatayım artık, yoruldum.
Benim aklımda bir şey yok.
Tamam artık gidelim memlekete ya.
Evet. Bakayım var mı? Yok, evet yok.
Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Bütün video fotoğraflar bilmiyorum aynı zamanda paylaşmam ama paylaşırız, koyarız. Kendinize iyi bakın. Sefer geldiğin için de teşekkür ederim. Bu da videoda efendim videoda kayıtta olsun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Ciao.
Ciao.